İmamoğlu'nu hepimiz 31 Mart 2019'da yapılan yerel seçimlerde kazandığı ve iptal edildikten sonra, bu defa 23 Haziran 2019'da yenilenen yerel seçimde oy oranını %5,41 arttırarak kazandığı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'yla tanıdık. Yazları Kur'an kursuna gitti ve ilkokula başlamadan önce Kur'an okumayı öğrendi. 7 yaşındayken kaybettiği dedesi, Türk Kurtuluş Savaşı gazisi Mevlüt İmamoğlu'ndan Atatürk ve Cumhuriyet sevgisi edindi. Trabzon Lisesi takımının kaleciliğini yaptı ve Anavatan Partisi'nin gençlik kollarında görev aldı. Yaptığı çalışmaların da etkisiyle referandumda ilçe halkının %54'ü hayır oyu verdi. Böylelikle İstanbul'da belediye yönetimi iktidar partisinde olduğu halde referandum sonucu hayır çıkan tek ilçe Beylikdüzü oldu. Trabzonspor'un yönetim kurulunda yer aldı ve partisinin bir önceki seçimde %30 olan oy oranını %50,8'e çıkararak Beylikdüzü Belediye Başkanı oldu. İmamoğlu, Türkiye'nin Batı dünyasıyla olan ilişkilerinin kopma seviyesine geldiği bir dönemde Avrupa Birliği ile yakın ilişkiler kurmayı başarmıştır. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Türk Ocağı Limasol Spor Kulübü'nün kalecilerinden biri oldu ve Uçan Çuval lakabıyla anılmaya başladı. İmamoğlu aynı zamanda birçok ödül almıştır. Gelelim İmamoğlu'yla ilgili suikast iddialarına.